Pek çok şeyi C H P eliyle kanıksatacaklar bu topluma. Muhalif seçmenin sinir uçlarına doğru duvar olarak kendisine kırmızı çizgi olarak koyduğu pek çok şeyi A K P'nin kıramayacağı için bunun görevi C H P'ye verildi. İşbirlikleri vesairelerle bizzat C H P'ye yaptırılacak. Bunun sonu artık nereye gider onu bilemem. Bildiğim bir şey var. Bu ülkede ve dünyanın pek çok ülkesinde özellikle emperyalistler sembollere çok önem verirler. Arkadaşlar askerimizin başına çuval geçirildiğinde tarihler dört Temmuz tarihini gösteriyordu. Yani Amerika'nın özgürlük bayramı onlardaki sizin askerlerinizi esir ettiler. Apo yakalandı. Apo'nun idamını M H P'ye engellettiler. M H P'nin imza atmaması sonucu idam edilemedi. E, bu ülkede seksen öncesinde en fazla İmam Hatip'i C H P'ye açtırdılar. E, A K P iktidarına gelindi. İsrail karşıtlığı, Siyonizm, Miyonizm falan filan diyen A K P bugün Cumhuriyet tarihinin İsrail'le gelmiş geçmiş en fazla ticari ilişki kuran iktidarı yaptılar bunları. E, C H P de ülkenin kurucu partisi olduğu için Allah korusun diyorum ki böyle federatif bir yapıya dönüştürme görevini de bizzat C H P'ye verirlerse, ama bu ülkenin işte dediğim gibi yurtseverleri buna karşı çıkacaklar. Bu hattı kuracaklar ve bu planları boşa çıkaracaklardır. O yüzden herkes müsterih olsun. Dediğim gibi bu ülkenin haini çok olabilir ama bu ülkenin vatanseveri haininden çok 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 daha fazladır.